Merhaba arkadaşlar. Erkan'ın kanalımızdayız. Bugün sizlerle beraber teknemizdeyiz. Annemle daha önce size merhaba dedi. Bugün size babam merhaba diyor. Baba, takipçilerime merhaba de.
Merhaba hepinize. Sizi çok seviyoruz.
Hı hı. Şimdi arkadaşlar burada benim suyum var.
Oraya gidemezsin.
Neden?
Telefonla olmaz lütfen.
Burada suyum var. Burada da böyle bir kuru yemiş var. Buradan herhalde gösteririm. Arkayı tam gösteremiyorum. Annem izin vermiyor arkadaşlar. Biraz sonra arkada oturduğum zaman gösteririm. Tamam mı? Arkadaşlar. Yani bu video tam yani arkadaşlar böyle bir şey var.
Bak bizim burada. Daha da alırım.
Hmm.
Yani videomuzun kaç dakika olacağını da bazı sıfırda bir dakikası var.
Ne güzel ki. Sen olsaydı
Videomuz bir dakika şu an.
Niye görmedim ben hiç.
Tamam arkadaşlar. Görüşürüz.
Bunlar dolabı da bunu takip ediyor.
Bye bye.